Vallahi şöyle diyeyim, bu inşaatlar beş senedir böyle. Hani mahallemiz gerçekten güzel bir mahalle. Ama yani bu inşaatlar bizim mahallemizin adını lekeledi zaten. Yani geçtiğimiz günlerde de bir cinayet yaşandı. Bir kız çocuğu, yani bir can gitti burada. Yetkililere bakıyoruz, daha ne gelen var ne giden var. Gördüğünüz gibi zaten ne kapalı ne şey. Hiç kimse gelmedi buraya. Gelmiyor da. Yani e, burada giriyorlar, çıkan, giren, çıkan hırsızlar dahil gördüğünüz gibi binaların çatılarını kesmeye başladılar zaten. Biz her geldiğinde kovuyoruz. Aynı zamanda polis arıyoruz ama polis geliyor buradan kovuyor. Polis gittikten sonra tekrar geliyorlar. Buradaki halk çocuğunu bakkal ekmek almaya gönderemiyor. Yani esnaf buradan şikayetçi. E şimdi parka çocuğunu göndermiyor. Parkın yanında bir inşaat. Hani bugün seçime o istemeye geldiğinde ne diyecekler? Bu inşaatlar için herkes soracak bundan sonra. Olan olayı zaten herkes duydu. Bütün dünya duydu. Yani inşallah bir çözüm bulurlar yani yetkililer. Bunu gerçekten bir çözüm bulursalar bu mahallede rahat eder.
Peki siz tanıklık ettiniz mi gençlerin buraya girdiğine? Burada kalıyorlar mı?
Biz zaten
Geceleri ne- neler oluyor burada?
valla burada canım biz sürekli görüyoruz zaten. Bizim ofisimiz burada. Hani görüyoruz giren çıkanı. Biz çoğu zaman çocukları kovuyoruz buradan. Ama hani ne kadar kovacağımız akşam altıda kapatıp gidiyoruz yani dükkanı. O yüzden hani kovuyoruz, giren çıkan zaten sürekli görüyoruz. Halk olarak burada binalarda oturanlar da görüyor, şikayet ediyor zaten. Hani hırsızlar şey ki demirleri çalmaya geldiklerinde. Bak gördüğünüz gibi kapının demirini bile çalmışlar yani. Şöyle diyeyim, zaten olayı yapan üç kişiymiş sanırım. Ee, bir tanesi tutuklandı. Ee, iki tanesi şu anda denetim serbestlikten dışarıda. Hani bir tanesi ablasını anlatmış olayı. Ablası da polis arıyor. Olay ortaya çıkıyor. Cennet, cuma, cinayet cuma günü akşam olmuş olay. Cuma günü akşam olduğu için e, pazar günü akşam ortaya çıkıyor. İki gün orada kalmış. Yarın da kimsenin ölüp ölmeyeceği meçhul şu anda yani. Hani yarın da belki bir cinayet işlenecek burası böyle olduğu halde. Ya burası sonuçta hani girin altları çekin zaten görürsünüz. Yaşam alanına çevirmişler.
İnşaat ne zamandan beri devam etmiyor? Ne zamandan beri bu durumda?
beş senedir bu şekilde bu inşaatlar. Burası beş senedir harabe bir şekilde böyle duruyor. altı blok var zaten burada. beş senedir böyle.
Dükkanımı açıyordum. Bir gün öncesi e, kız buradan geçti. Üstü başı falan kötü bir durumdaydı. Suratı falan böyle insana baktığı zaman değişik tepkiler veriyordu. Kesinlikle madde kullanmış, o belli. Ee, ondan sonra bir gün sonra tekrardan başka bir iki erkekle f- gördüm ben o kızı. Ondan sonrası zaten olanlar olmuş yani anlayacağınız.
Vatandaşlar inşaata gençlerin girdiğini, e, kapıların açık olduğunu, çok rahatlıkla girilebildiğini söylüyorlar. Siz neler söylersiniz?
Tabii ki. Ya tabii ki biz esnaf olarak da biz de rahatsız oluyoruz. Yani burada ailelerin çocukları da var. Yani rahat bir şekilde markete veyahut da ne bileyim dışarıya salamıyorlar. Kimin girip çıktığı belli de değil. Yani bildiğiniz meşru bir bina, herkesin girip çıktığı bir bina olmuş.
Yani biz de yetkililerden e, açıkçası bir yardım bekliyoruz. Ki yıkımı olsun ki en azından mahalleli rahata ersin. Yani bu tür olaylar yaşanmasın. Yani <clears throat> bir insan evladı o kadar çok kolay yetişmiyor. Bu kadar yani.
Peki siz de gençlerin içeriye girdiğine, kaldığına tanıklık ettiniz mi? İnsanlar rahatlıkla girebiliyor mu buraya?
Tabii görüyoruz. Tabii ki görüyoruz. Yani herkes giriyor buraya. Bütün gençler giriyor yani. Öyle söyleyeyim.